Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün 24 tarihinde Bahçeş Köyü Ali çiftçimizin yanındayız. Geçen hafta kendisi yanlışlıkla ot ilacı attığı biberlerini e, inci bor ve kompleks ürünümüzü kullandı. Bir hafta yaşadığı deneyimi e, farkı kendisi anlatacak. Buyurun abi. Arkadaşlar yanlışlıkla olan ot ilacı bazı evlere kaçırmış. Ve arkadaşlar bunu bana bir hafta önce getirdiler. Biz de alttan deneme uyguladık. İnanamadım yani ben. Kö köke bak. Vallahi inanamadım. Helal olsun. Harika bir ürün. Yani e, kreps. üstten de çok etki vermişti Ben zaten vazgeçtim bu biberim olur diye. Ya yani kesinlikle olmaz demiştim. Üstten ve alttan uygulama harika. Yani başaracağız. Allah'ın ya, izniyle de. sanki çok harika bir kök Ve boğum arası geliyor yani. Ee, peki Kadir Bey. Öneriyor musunuz? Öneriyorum. Yok ben, ben bunu 7 gün içinde gördüm yani. 7 gün içinde. E, benim oğlan. Ben, 7 gün geçti. Tabii. E, yanlış bir uygulama yapmış oğlan. Biraz çok yanaştırmış biberi. E, biberi de şu an örttük. Ben olmaz diye çok umuttum. Yani olmaz diyordum yani. Evet. Ama çok, çok şükür. Konuştum. Evet. Çok şükür Allah'a iyi yani. Şu an bakın bu atın zehir atılmış evler. Yanlışlıkla. Evet. Yani çok şükür yani.